Az önce çok derin bir çukurdan geçtim. Ee, fren yapayım dedim tam çukuru görünce ama son anda fark ettim. O yüzden e, arka fren telinin yayı sıkıştı. Çukurdan frenle geçtiğim için. Onu açtım şimdi. Onu tamir ettim. Yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Ee, yolu kesmişler daha doğrusu. Çok bir yarık vardı. Büyük bir yarıktı. Lambur lumbur geçtim oradan. İyi ki lastikleri kesmedi. Bir de öyle bir yerde ki hiç fark edilmiyor. Son anda fark ediyorsunuz yani. Maalesef. Bizim yollarımız işte. Evet arkadaşlar, elli beş nokta bir volt şu anda yük altında. Gezimiz devam ediyor. G P S saatini de üstü kapanmasın diye arada bir bakıyorum. Ee, uyduyla bağlantısı kopmasın diye. Mont etkiler mi bilmiyorum gerçi o kadar da. Bazı yerlere zaten G P S verileri düşmüyor. Ona dikkat ettim. Ee, şey yapıyor. Bazı verileri göstermiyor. Mesela eğim göstermiyor. Bir iki bir şeyleri göstermiyor G P S verisi alamadığı zaman sinyal.
Bir de mont kapatıp da hepten kesilmesin bağlantı diye arada bir kontrol ediyorum. Evet, Polonezköy mangal piknik yerleri buralar. Gördüğünüz gibi. Halen elli beş nokta bir volt yük altında. Ne kadar sakin bugün. Hiç araba bile geçmiyor doğru düzgün. iki üç araba anca gördüm. Ne güzel. Arkamızda serbest. Evet, sizler nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Burada çeşme var. Bu su içiliyor arkadaşlar. Eski bir çeşme. Bir arkadaş maksimum hızı otuz beş mi diye sormuş. Hep e, Eco modda kullanırken otuz beş ile falan gidiyor. otuz beş otuz altı. Hatta tam şarjlıyken otuz altı otuz yedi de gördüğü oluyor. Ama genelde ortalama otuz beş ile gidersin. Öyle söyleyeyim. Ama e, spor moda çekersen Eco moddan çıkıp ivmelenmeyi de yani ayarları yaptıktan sonra yola göre işte kişinin kullanımına, kilosuna göre yetmiş kilometreleri görüyor. Öyle söyleyeyim. O arkadaşa da cevap olarak.
Bayağı esinti var. Evet, şaka maka Ramazan altı gün oldu. altıncı günü tutuyoruz. Sağda köpekler yatıyordu. Birkaç tane. Hoppa. Aziz Demiray Sokak. Hop. Evet. Sağımızda güzel bir piknik alanı var. Asya Park. Çok hoş yerler buralarda arkadaşlar. Huzurlu yerler. Şimdi ileriden sağa gireceğim. Burası Cumhuriyet Köy Meydanı. Sağımızda Cumhuriyet Köy Pazarı var. Şimdi biz Reşadiye Alemdağ tarafına doğru süreceğiz. Hadi bakalım. Bir motorcu arkadaş geçti yanımızdan. Cumhuriyet Köy Mezarlığı. Burası neymiş? Fide ve tohum üretim tesisi. Fide tohum üretim tesisiymiş arkadaşlar. Evet, içeride torba torba tohumlar var, gördüm. Bayağı bir.
Evet, şimdi hafif bir eğim tırmanıyorum. Arkamdan araçlar geliyor. Onlara da dikkat edelim. Belki yüzde ikilik bir eğim olabilir. yüzde iki, yüzde üç. Yolumuz uzun arkadaşlar. Cumhuriyet Meydan'dan Reşadiye Alemdağ sapağına girdik, sağdan devam ediyoruz. Şimdi buralarda bol bol köpek göreceğim. Biliyorum bunu. Her geçtim görüyorum çünkü. Şu dizliğimi bir düzelteyim. Heh. Arkamız müsait. Özel mülktür. Cumhuriyet Köyü Baraj piknik yeri. Baraj piknik yeriymiş burası da. Çekmeköy'e giriş yaptık şu anda. Buradan gerisi Çekmeköy'e bağlı. Beykoz'dan çıktık artık. Beykoz'u bitirdik daha doğrusu. Çekmeköy'e giriş yaptık. Evet. Şimdi ileride köpekler var. Biraz kovaladı ama sorun yok. Panik yapmadım çünkü yapsam ne olacak? İleriye doğru çok köpek göreceğimi biliyorum. Evet. Şimdi orada da var bayağı bir köpek. Umarım sorunsuzca geçerim. Allah'ın izniyle. Çok şükür. Geçtik. Az önceki motorlu arkadaş da buradaymış. Selamünaleyküm abi. O da geziyor.
Maşallah ne kadar çok köpek var ya. Gelmeye çalışıyor vallahi. Neyse. Eko moddayım, otuzla falan gidiyorum yani. Burada da var. Bir de yokuş yukarı olduğum için çok da hızlı gidemiyorum ama Allah'ın izniyle. Ne kadar çok köpek var sağlı sollu ya. Bu ne ya? Bir tane de orada yatıyor. Hadi bakalım. Maşallah. <laughs> Bugün bugünkü kadar köpek görmemiştim. Çok gördüm bugün. Bir tane de burada kenarda yatıyordu. Sanki köpek barınağı gibi. Evet, arkamıza baktık. Burada da olabilir köpek. Köpek kulübeleri görüyorum bayağı bir. Evet, var iç tarafta. Of, burada da varmış. Oh, buralarda da var. Hep kenarlarda yatıyorlar maşallah. Bu da ölmüş gibiydi ama canlı. Sanki böyle araba çarpmış da kenara atmış gibi. Oo, bu ne? Maşallah. Yani ne kadar çok köpek var. Buradan yaya bir insan geçemez ki. Birisi oldu ki yürümek zorunda kaldı bu yolu. Adamı parçalar ki bunlar burada. Allah Allah. Çok enteresan ya. Yani bu kadar başıboş köpeğin dışarıda olması böyle hiç normal gelmedi bana. Güvercinlik mesire alanı.
Bir tane de burada yatıyor kocaman boz bir şey. <clears throat> Abi ormana bakıyorum. Maşallah. Çakal gibi köpek. Ormana bakıyorum. Herhalde burası sanki köpeklerin rehabilitasyon merkezi gibi bir yer. Hep köpek kulübesi de var yani ormanın içinde. Huysuz ihtiyar. <laughs> Şu saatimin üstünü açacağım. İnşallah G P S verileri gerçi çalışıyor. İşliyordur herhalde G P S verilerini videoya. Ha, bir arkadaş da şeyi sormuş, bu saati, daha doğrusu, e, ekrandaki videodaki o detayları nasıl yapıyoruz diye yoruma yazmıştım. E, bu kolumdaki saat lazım size. Bundan olmadı mı olmuyor. Kameranın kendisinde, e, irtifa ölçerle su basıncını ölçer, yani su derinliğini ölçer sensör var ama gerisi bu saatle alakalı. Onları da ben denemedim. Yani bu saati almadan önce o irtifa ölçerle su basıncını ölçeri çalıştırıp da videoya hiç işletmedim. Ee, nasıl oluyor bilmiyorum onu. Bir köpek de burada var ama neyse, bu sorunsuz. Yani bu detayları, bu saati, bu aksesuarı aldıktan sonra eklemeye başladım ben de. Bu şekilde özet geçeyim. Herhalde yüzde onluk bir eğim çıkıyorum şu anda. yüzde sekiz, dokuz, on o civarda vardır herhalde. Biraz bugün yorgunum arkadaşlar. Uykusuzluk var. O yüzden çok enerjik değilim. Kusura bakmayın. Evet, elli bir nokta sekiz volta düşmüşüz şu anda yük altında.
Hoppa. Setin kenarından kaçtık. Çok güzel yermiş buralarda yalnız. Ne kadar sakin. Evet, burada da köpek var. Allah'tan sorun yapmadı. Bir de ileride var. İnşallah o da sorun yapmaz. Oo, ne kadar çok köpek var, o ne ya? Aman aman. Neyse ki sorunsuz geçiyoruz. Evet, burada jandarma uygulaması var. Burası demek ki jandarma bölgesi. Trafik jandarması. Trafik mi, normal mi? Normal. Maşallah. Kocaman da bir köpek varmış. Sağımızda da bir park var. Uygulama iyidir. Yapsınlar abi. Kolay gelsin. Güvenlik her zaman lazım. Evet, burada bir Aytemiz benzin istasyonu varmış. Dayı da bana bakıyor. Bu arada Reşadiye'ye giriyoruz. Çekmeköy Reşadiye Mahallesi. Kamera sistemleri. Sağımızda bir mezarlık var. Ne diyor? Reşadiye sol, Çekmeköy. Tamam, biz sağdan devam edeceğiz. Kaldırımda bir köpek görüyorum ileride. Koca kafalı bir şey. Evet, kaç dakika olduk bu arada? yirmi iki. Tamam. Yani yirmi beş dakikalıkken bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Dediğim gibi yapacağım. yirmi beşer dakikalık parçalar halinde olacak bu video. Bu şekilde sırayla yükleyeceğim. Siz sırayla izlersiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Hop. Aa. Evet. Tamam. Şöyle bir skuter'a bakayım dedim de genel olarak bir sıkıntı var mı diye. Her şey normal mi? Evet. Alemdağ Merkez Emlak. Demek ki burası Alemdağ. Hop. Reşadiye Alemdağ. Hoppa. Evet. İleride direkler gördüm dağın tepesinde de. Onlara baktım. Hop. Evet. Gezimiz devam ediyor. Burada bir çeşme var. Evet, buradan bir kere daha geçmiştim ben skuterla. Biliyorum bu çeşmeyi. Suyu nasıl acaba? Güzel herhalde. Her gördüm kalabalık çünkü. O zaman da böyle kalabalıktı. Burası jandarma mı? Demek ki. Ya da İSKİ. Ha. Ne güzel bir şey koktu. Evet. Sağdan gideceğiz de. Şuradan yavaş geçeceğim. Evet. Burası gidiş, orası geliş zaten. Tamam. Biraz yavaş mı gitsem acaba? Aynen, biraz yavaş gideyim, ne olur ne olmaz. Yol ne durumda? Unuttum bu yolu. Hop.
Hı.